Merhabalar, ben Berk Birkan. Bu dersimizde sizlere YouTube hesabımıza AdSense reklamları ekleyerek nasıl gelir elde edebileceğimizi öğreteceğim. Öncelikle hesabımıza giriyoruz. My Channel'a basarak kendi kanalımızı açıyoruz. Ve şurada gördüğünüz üzere Edit'e basarak ülkemizi A B D olarak, U S A olarak değiştiriyoruz. Apply'e basarak onaylıyoruz. Evet. Bunu yapmamızın sebebi YouTube Türkiye'de Türkiye'den bu işleme izin vermiyor. Bu yüzden bunu yapıyoruz. Ben size deneme hesabı olsun diye böyle bir hesap açtım. Normalde tabii ki hesabım ayrı. Ve ben bu YouTube ile para kazanıyorum. Yeni başladım. Günde iki üç dolar gelir elde ediyorum bu yöntemle. Her neyse. Daha sonra bunu yaptıktan sonra Creators Partner bölümünden giriyoruz ve böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Get Started'a basıyoruz en sağ bölümden. Become a Partner'a basıyoruz. Evet, karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Sayfa çıkıyor. Get Started'a basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar aktif ediyoruz sayfamızı. Onaylıyoruz. Accept'e basıyoruz. Got it diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi tabii ki videom olmadığı için burada gözükmüyor ama e, siz video ekledikten sonra buradan e, hangi videolarınıza AdSense reklamı koyup koymayacağınızı belirleyebiliyorsunuz. E, yani siz AdSense hesabını şu an bağlamadınız. Reklamlar çıkar ama siz buradan gelir elde edemezsiniz. Bunun için de şöyle bir yöntem izleyeceksiniz. Pardon. Evet, bu sayfayı tekrar yeniliyoruz. Şu linki unutmayın. Tekrar açıyoruz bu sayfayı. How will I be paid? Buraya tıklıyorsunuz ve şuradaki linke tıklıyorsunuz ardından. Evet. Eğer AdSense hesabınız yoksa buradan Create a New AdSense Account'a basarak yeni bir AdSense hesabı yaratabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bu biraz daha riskli bir yoldur. Yani bazen kabul edilmeyebilirsiniz. Buradan eğer AdSense hesabınız varsa ekleyebilirsiniz.
Tabii ki daha önce eklediğim için sıkıntı yaratacaktır. Böyle dolduruyorsunuz. Next diyorsunuz. Ee, ve iki üç gün sonra kabul ediliyor veya reddediliyor. Siz buradan onaya sunmuş oluyorsunuz yani. Evet arkadaşlar, bu yolla YouTube ile nasıl para kazanacağımızı anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.